Evet, selamlar. T Y T netin bir türlü artmıyor. Geç kalmış hissediyorsun. Bazı şeylerden eksik hissediyorsun ve hani o hissiyatla bu videoyu açtığını biliyorum. Şimdi ben sana biraz kendi on ikinci sınıf senemden bahsederek aslında sana çok güzel taktikler vereceğimi düşünüyorum bu video içerisinde. Aslında bir tane temel taktiğimiz var. Onu da video içerisinde söyleyeceğim sana. Şimdi ben on ikinci sınıfa başladığımda, yani Haziran ayında ilk on ikiye geçerken başlangıç netim otuz yedi netti. Hani hatırlıyorsunuzdur belki ilk videolarımı izleyenlerden. Ve otuz yedi netten hani bir yere çıkmak diğer insanlara göre daha zordur. Neden? Çünkü işte insanlar gidiyor yetmiş, seksen, doksan netle başlıyor ve oradan yükselmek gerçekten daha kolay. Ama işte otuz yedi netle başlayan birisi büyük ihtimalle bu sürece beş sıfır geride başlıyor. İşte aslında bunu biraz avantaja çevirmek lazım. Yani doğru yerde doğru hamleleri yaparsan onlara ulaşabileceğini ben aslında kendi senemde, yani on ikinci sınıf senemde gördüm. Bundan neye borçluyum? Bundan bahsedeceğim. Şimdi ben T Y T'ye çalışmaya başladım. İşte çalışıyorum, çalışıyorum sürekli T Y T, T Y T ama T Y T netleri de yani biraz nankör, yani çok az artıyor. Yani istediğim seviyeye gelmiyor. Hatta şu anda ekranda yirmi yedi Ekim tarihinde bir Özdebir sınavındaki netimi görüyorsundur. İlk yirmi bine girmiş birisi olarak, yani mezun ilk senemde, on ikinci sınıf senemde ilk yirmi bine girmiş birisi olarak altmış yedi, altmış beş, yetmiş arasındaki netlerde bulunmam. Hani yirmi yedi Ekim, Kasım diyebiliriz ona. Kasım ayında bu netlerde bulunmak hani ilk yirmi bin için hiç düşünülmeyecek bir şey ve ben o sene ilk yirmi bin yaptım. Yani on altı bine girdim. Bunu da neye borçluyum? Şimdi ona gelelim. Şimdi T Y T netlerim artmıyor. Geç kalmış hissediyorum. Bir şeyler yapmam lazım. Ne yap-, ne yaptım? İşte orada ben A Y T'ye geçtim. Yani işte insanlar diyor şu kadar netin olmadan A Y T'ye geçmiyor falan filan ama zaman da geçiyor. Senin hani şu anda T Y T'de geri kalmışsın ama A Y T'de geri kalmaman lazım. Şimdi şu anda ekranda iki bin yirmi bir sınavımın sonuçlarını görüyorsun. Orada ben T Y T'de elli bin sıralama yapmışım. Yani T Y T'yi otuz yedi netten bir yere kadar götürmeye çalıştım. Oraya kadar gitti. Ama bir akıllılık yaparak A Y T'ye erken başlayarak onu ben on altı bine çektim. Belki bir iki tane daha net yapsaydım on iki bin olacaktı ve ben o sene yazıp gidecektim. Ki iyi ki yapmamışım. Bu sene mezuna bıraktım. Daha iyisini yaptım. O yüzden çok mutluyum. Ama dediğim gibi eğer T Y T'de geç kalmış ve geride hissediyorsan A Y T'de öne çıkmalısın. En temel prensip bu. Yani T Y T'ye sürekli kafayı bozmamanı istiyorum. A Y T'nin zamanı geldi. A Y T'ye geç. Diğerlerinden önde ol. Şimdi herkes bu aylarda, yani işte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık bu ayların bir tanesinde A Y T'ye giriş yapıyor. Ve sen geç kalmadan A Y T'ye girersen ve A Y T'ye daha çok öncelik verirsen T Y T'deki eksiğini A Y T'den kapatırsın. O yüzden lütfen burada hani T Y T şeyine bağlılığına kapılmayın. T Y T'den biraz uzaklaşın. Yani uzaklaşın, T Y T'yi bırak, bırakın demiyorum. Ama önceliğinizi A Y T'ye verin.
Bu şekilde hani yani T Y T bir yere kadar ilerlese bile A Y T ile onu siz istediğiniz yerlere çekebilirsiniz. Dediğim gibi doğru zamanda doğru hamleler yapmak bu sınav için gerçekten stratejik anlamda çok önemli. Bunlardan bir tanesi de A Y T'ye ya zamanında ya da önceden geçmek. İşte şimdi A Y T'ye daha çok öncelik vermemiz gereken zamanlara geliyor. Özellikle geç kalmış hissedenler için. İşte bu A Y T'ye başlama noktası da seni o geri kaldığın insanlara yetiştirebilecek bir nokta. O yüzden yani burayı gerçekten önemsemeni istiyorum. A Y T'yi de yani bir an önce başlamanı istiyorum. Eğer mesela T Y T'en zaten seksen doksansa zaten artık başlıyorsundur ama diyelim hala bu aylarda diyelim işte elli ile yetmiş arasında ne bileyim kırk falan geliyorsa hani yavaştan şöyle küçük küçük A Y T'ye bakabilirsin. Bari burada geride kalma, burada ön plana geç. Çünkü biliyorsun ki yani bir A Y T'nin soru değeri gerçekten T Y T'den çok daha değerli. Ya bir A Y T çok şey yapabiliyor sana. Hatta sıralamamı da gösterdim. Dediğim gibi A Y T her zaman önceliğin olsun bu vakitten sonra. Bunu da aklının bir köşesinde bulunması için çektim. Hani sana bir yol gösterici olsun diye çektim. Umarım videomu beğenmişsindir. Ee, aşağıdan like atarsan ve abone olursan çok mutlu olurum. Sürece benimle devam etmek istersen de mutlu olurum. Kendine iyi bak. Başarılar.